Merhaba, iCad Rijit yazılımı ayarlar ekranı hakkında bilgi verdiğimiz eğitim videomuza hoş geldiniz. Program çalıştıktan sonra üstteki şerit menüden ayarlar butonuna bastığımızda karşımıza ayarlarla ilgili düzenleme yapabileceğimiz form geliyor. Burada farklı sekmeler var ilgili ayarlar için. İlk en önemlisi duvar tasarımı. Duvar tasarımı bölümünde analizini yapacağımız duvar türünü seçebiliyoruz. Mevcut durumda taş, beton duvar, betonarme konsol ve betonarme nervürlü duvarın hesabı yapılabiliyor seçiminize bağlı olarak. Ön seçimli taş duvar geliyor. Taş duvar seçiliyken dikkat etseniz alt kısmında tasarımına ilişkin ek düzeltmeler yapabileceğimiz bir grup bölümü var. Burada örneğin taş tasarımında kesit hesabında Türkiye Bina Deprem Yönetmeliğini veya Eurocode'u kullanabiliyoruz. Keza burada duvar temelini betonarme yap diyebiliyoruz. Betonarmede konstrüktif olarak donatı kullanabiliriz veya ön ampatman varsa burada bu ön ampatmana göre betonarme tasarım yapıp program taş duvarlar için temelli betonarme olarak modelleyip çizimini yapabiliyor ve metrajını yapabiliyor. Beton duvarda kesit tasarımı olarak Eurocode'a göre yapabiliyoruz. Betonarme kons betonarme konsol seçildiğinde bu arada e, ilgili duvar kesitine göre program arayüzü seçiminize bağlı olarak değiştiriyor. Betonarme dizayn yöntemini T S beş yüz ve Eurocode kullanabiliyoruz e, mevcut sürümde. Betonarme dizaynında temeldeki temel basıncını yamuk olarak e, seçebiliyoruz. Şu an e, buna alternatif yok ama betonarme dizaynda önerilen e, basınç yöntemi yamuk. Burada donatı seçimi yapılabilir. Kullanılan kullanıcının bu donatı seçimine farklı formlardan da erişebiliyoruz. İlgili kesitte kullanmak istediğimiz donatıları seçiyoruz. Kesit tasarımında program on iki, on dört, on altı seçilmiş örneğin perdenin asal donatılarında. Buradaki her üç donatıya göre optimum, minimum kullanabileceği donatı alanını veren donatıyı seçiyor ve eğer bunlardan on dörtlük veriyorsa on dört seçip ona göre o kesitte kullanıyor program. Diğer önemli bir parametre design parametreleri. Örneğin T S beş yüz seçiliyken design parametrelerini seçtiğimizde T S beş yüze ilişkin seçimleri buradan yapıp düzenlemeler yapabiliyoruz. Yükleme kombinasyonları eklenip düzenlenebiliyor keza.
Betonarme nervli duvarda ise dikkat ettiyseniz herhangi bir kesit tasarım gelmiyor. Çünkü bir nokta sekiz versiyonunda betonarme nervli duvarlarda sadece e, stabilite analizleri yapabiliyor program. Taş duvarda devam edelim. Zemin basınç yönteminde kullanıcı aktif basınç yönteminde kolon veya kagot keriseri seçebiliyor. Keza aynı pasif basınç yönteminde de bu iki yöntemden birini seçebilir. Analiz seçeneklerinde temel zeminde oluşan basınç dağılım şekli, bundan taşıma gücü değerini karşılaştırıyor. Stabilite analizlerinde bunun dikdörtgen olarak kullanılmasını, betonarmede yamuk seçilmesi öneriliyor. Betonarmede zaten daha demin görmüştük. Sadece şu an yamuk var. Ama stabilite analizinde isterseniz yamuk, isterseniz dikdörtgen seçilebiliyor. Taban plağı dişi henüz bu versiyonda aktif olmamakla birlikte sonraki versiyonlar için altyapısını oluşturduğumuz bir özellik. Taban plağının dişini etkileyen yük şeklini pasif ya da eğim taban olarak seçebiliyorsunuz. Taban plağının dişini zemine ankastre kabul et diyebiliyoruz. Buradaki birçok seçim için aslında seçimin üzerine geldiğinizde bunun, bu seçimin ne işe yaradığı ve neler yapılabileceğine ilişkin açıklama balonları geliyor karşınıza. Örneğin dış merkezlik oluşmasına müsaade et dediğinizde üstüne geldiniz. Bu durumun hangi durumlar için ne o anlama geldi, hangi durumlar için kullanabileceği anlatılıyor. Arka ampatman üzerindeki tabakalarda e, duvar zemin sürtünme açısı, ister sürtünme açısına eşitle ile ilgili açıklama e, ve diğer açıklamaları e, buradan e, görebiliyorsunuz. Stabilite yöntemlerinde stabilite yöntemi sadece güvenlik faktörü var. Sonraki versiyonlarda e, farklı e, limit durumlar da buraya eklenecek. E, mevcut durumda statik ve dinamik durum için güvenlik katsayılarına müdahale, stabilite analiz katsayılarını buradan edebiliyorsunuz. Ek olarak oturma sınırı, egzantrisite sınırı ve dönme sınırını da yine e, buradaki grup, diğer kontrol grubu altında görebilirsiniz. Keza taşıma gücü analizi de yapabiliyor program e, seçim yaparsanız sizin için. Burada da Türkiye Bina Deprem Yönetmeliği'nin verdiği ön değerler var. Bunlar diyor ki minimum olacak. İsterseniz bunları arttırabilirsiniz. Soru işaretlerinin üzerine geldiğinizde size ek açıklama program çıkartıyor. Çizim seçeneklerinde programda drenaj borusunu çizdirebiliyorsunuz. Drenaj borusunu burada isterseniz çizdirmeyebilirsiniz şu seçime bağlı olarak. Drenaj borusunun çapı ya da drenaj borusunun konumunu şu gördüğünüz gibi temelin arkasında ya da temelin üstünde seçilebiliyor. Barbakan çizimi opsiyonel olarak var. Burada çapı, yatay aralığı, düş aralığı grafik üzerinde neye tekabül ettiği de gösteriliyor.
Başlangıç yüksekliği, hatta barbakanın açısını da müdahale edebiliyorsunuz. Derz özelliği henüz aktif değil. Geçirimsiz tabaka duvarın arkasında yağ, yağmur, örneğin yağışlardan kaynaklı ya da başka yerden akan suyun duvarın arkasına e, etkimemesi için böyle bir geçirimli tabaka oluşturup suyu uzaklaştırabilirsiniz. Bunun çizimini yapabiliyor. E, betonarme hatıl bu taş duvar programı için geçerli. Burada belli bir yüksekliklerde duvarın rigidliğini arttırmak için konstrüktif olarak bir hatıl betonarme e, tanımlayabiliyorsunuz ya da temel filizi. E, grobeton, e, yine duvarın altına grobeton seçilebilir. E, burada grobeton deniliyor ama aslında buna betona ek olarak çakıl da kullanabilirsiniz. Bu seçiminize bağlı olarak program e, metrajı buna göre hesaplayabiliyor. E, derin temelde duvarın e, bir nokta sekiz versiyonunda derin temellerin taşıma, düşey taşıma kapasiteleri hesaplanabiliyor. Burada yine Türkiye Bina Deprem Yönetmeliğinde verilen katsayılar mevcut. Bu katsayıları, bunlar minimumları arttırma şansınız var. Birim alana düşen çevre sürtünme direnci olan absolute'un hesabında alfa, beta ve gamma yöntemleri kullanılabiliyor ya da bunu manuel olarak tanımlayabiliyorsunuz. Diğer kriterler var. Bunlara ilişkin kritik derinlik katsayısı örneğin. Soru işaretine geldiğiniz zaman kohezyon zeminler için geçerli bir durum. Bunu belli bir derinlikte sabit tutup ondan sonra efektif düşey gerilmeyi sabit kabul edebiliyorsunuz. Bu derinliği de şu hemen soru işaretinin üzerinde zemin ve kazık çapına bağlı olarak önerilen değerler var. Yatay etki hesabında sükunetteki durum, aktif durum, pasif durum ya da bu üç durumun ortalaması alınarak bir yöntem, program yapabiliyor. Taşıma kapasitesi olan faktörü olan N Q'yu program hesaplayabilir ya da manuel tanımlayabilirsiniz. Keza düşey taşıma kapasitesini, yani W'yu taşıma gücüne etkisini dahil ettirebilirsiniz. Metrajda bu taş duvar metrajı için parametreler, taş duvarın hesabında ne kadar taş, ne kadar kum, çimento gideceğini buradaki yaptığınız seçimlere bağlı olarak e, oluşturabiliyorsunuz. Tabaka seçeneklerimiz, bunlar programın çiziminde kullanılan e, renk seçimleri. Bunlar henüz e, şey değil, şu an müdahale edilemiyor ama işte iki boyutlu C A D ekranında çizgiler red e, de çiziliyor, kırmızı ile çiziliyor örneğin şu an. Arayüz seçeneklerimiz var. Arayüzde programın e, farklı e, seçimler yapabilirsiniz. E, buradan Şeyde. Ee, yine üç D görüntülemede şurada e, flat, e, hidden lines, e, shaded gibi e, farklı seçenekler e, mevcut. E, bu basamaktan e, kastı da e, sonuç gösteriminde kullanılan e, noktadan ya da virgülden sonraki rakam sayısını gösteriyor. Buradan müdahale edebiliyorsunuz. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. İyi çalışmalar.